Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yeni bir Osmanlı Türkçesi imlası Türkçe unsurlar dersimizde birlikteyiz. Haber kiplerini, fiillerde haber kiplerini işliyorduk. Önceki dersimizde geniş zaman haber kipini işledik. Bugünkü dersimizin konusu şimdiki zaman arkadaşlar. Evet, fiilin şu anda hali hazırda yapılmakta veya yapılmamakta olduğunu ifade eder. Şimdiki zaman haber kipi. Başlığımızı şuraya atalım arkadaşlar. B diyoruz. Şimdiki zaman haber kipi. Evet arkadaşlar. Şimdiki zaman haber kipi yor ekiyle ifade edilir. Yor. Arıyor, buluyor, koşuyor şeklinde. Ekimizi şöyle yazalım. Bunun da aynen geniş zaman haber kipinde olduğu gibi olumlu ve olumsuz ekleri var arkadaşlar. Öncelikli olarak biz